Merhaba arkadaşlar, Kardeşlerim dizisinin 3. sezon 2. fragmanı da yayınlandı. Fakat yeni fragmanda Doruk ile Berk'in kavga ettiğini ve Berk'in ağır yaralandığını gördük. Fragmanı izleyen herkes Berk bu sezon diziden ayrılacak mı diye sormaya başladı. Öncelikle Berk diziden ayrılmayacak arkadaşlar. Çünkü Berk'in 3. sezonda oynayacağına dair bir sözleşme imzalandı. Bu yüzden Berk karakterini canlandıran Recep Usta Kardeşlerim dizisinden ayrılmayacak. Fakat Berk'in bu kazadan sonra eskisi gibi olmayacağını da sizlere şimdiden söyleyelim. Peki Berk'in Doruk'a söyleyeceği sır neydi? Arkadaşlar bu sır büyük ihtimalen Berk'in babasının telefonundaki video ile alakalı bir şeydi. Eğer Berk bu bilgilere ulaştıysa 3. sezon boyunca Doruk ve Berk birbirlerine düşman olacaklar. Sizce Berk o kazadan sonra ne yapacak, tahminlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayınız.